Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü inceleme konum Akçansa Çimento ama bunu sizin isteğiniz üzerine incelemiyorum arkadaşlar. Bunu aslında bankaların size hani sitelerde yayınladığı al sat tut tavsiyesi var ya. İşte o hisselerden aldım. Acaba dedim bankalar, hani biliyorsunuz ya, ben bankalardan gelen benim de aracı kurumum böyle hisse gönderiyor. Ben yüzüne bakıp bakmıyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorum ki onun bana al dediği yerde ben satmaya hazırlanmışım. Öyle yani. İşte önemli yatırım kurumları şimdi sitelerinde böyle hisse senetlerinin al sat tut tavsiyesi verebiliyorlar. İlan ediyorlar. Tarihi de vermişler. 6. ayın ikisinde hisse 21.80'den kapatmış arkadaşlar. Yani 21.80 dediğim noktada işte şu zirve var ya, tarihi çok tarihi zirvelerinden tut demiş. Ben bu tarihi zirvelerden affedersiniz de niye tutacağım ben ya? Sayın yetkililer, tavsiye veren arkadaşlarım. Niye tutacağım ben? Bank zaten hissenin tarihi zirvesi burası ya. Tarihi zirvesi. Sen burada niye tutturuyorsun ki? Niye tutacağım? Buradan hisse alıp tutacağım mı? Hı? Hisse düşmüş aşağı. Aşağı düşmüş. %37 kaybettirmiş. Da hala da kaybettirme potansiyeli var mı? Var. Aşağıdaki desteklere kadar geliyor. Bunu arkadaşlar ben kendim için incelemişim. Herhalde siz sormamışsınız bu hisseyi bana ama kendim için de grafikleri çizmişim. Ne zaman çizdiğimi hatırlamıyorum. Ama şunu söyleyeyim. Bankalardaki o yatırım tavsiyesi olarak hisse senetleri var işte al sat tut. Onlardan seçiyorum arkadaşlar. Onlar da incelemesini yapıyorum. Yani tuttuk ama niye tuttuk? Allah'tan size uymamışız. <laughs> Yani küçük yatırımcı ya da cahil ya da bilmeyen, cahil demeyeceğim, özür dilerim arkadaşlar ama hani tecrübesiz diyeyim. Yani tecrübesi daha az olan yatırımcı dostlarımız, daha borsaya yeni girmiş dostlarımız varsa, yani şimdi oradaki tavsiyeler olsa al, tut, tut. 21 6. ayın ikisinde tarihi zirvelerinde bankanın bu hissenin ulaştığı tarihi zirvelerinde bana tuttu ya. Buradan tutabilmem için buradan almam lazım değil mi? Ya da daha önceden almışındır, burada tut diyor. Daha hala satma. Ya o anlama geliyor. Örnek veriyorum, aşağıdan almışsın ama bu noktada tut tavsiyesi veriyor. Niye tutacağım ben? Niye tutayım ben? Hisse aşağı geliyor, ne olacak? Tavsiye veriyorsun ya, milletin zararını da ödeyecek misiniz acaba ya? Yani yazık ya. Vallahi küçük yatırımcı dostlarımızı böyle bizim gibi koruyan, bizim gibi seven insanlar yoktur arkadaşlar ya. Bakmayın ya. Bakmayın ya. Banka diyor bir de öneri veriyor ya. Ya bana diyor tut diyor. Buradan niye tutayım ben ya? Tut diye tavsiye, yatırım tavsiyesi vermişim. Bir de hala da yayınlıyorsunuz. Tut. Niye tutayım? Neyi? Neyi? Üçün birini mi tutayım yani? Evet arkadaşlar. Bu hissenin aşağıda geleceği, kusura bakmayın. Ben böyle çok kötü konuşan bir insan değilim ama elimden geldiği kadarınca iyi konuşmaya çalışıyorum zaten ama böyle baktığım zaman sinirlendim. İlk analiz hissem arkadaşlar. İlk bankaların tesadüfen bak alfabetik sıraya göre açıyorum yani. Öylesine birkaç tanesini seçtim. Yoksa özel olarak seçmedim. Sadece tut geldi.
Bir tane al vardı. Onu al inceleyecektim. Al bana uymadı arkadaşlar. Bira falan, içki falan şeylerini falan incelemek istemedim. Alfabetik sırada A, bir tane daha A vardı. Onu incelemek istemedim. Bunu istiyorum ben. Bu böyle arkadaşlar çimento. Aşağı hala da geliyor yani. Aşağı hala getirecekler bu hisseyi de. Hala bana şu tepkilerden tut diyor ya. Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar hisseyi bari incelemişiz. Ben aşağıdaki destek ve direnç noktaları verelim. Ben alsat tut tavsiyesi vermiyorum ama şu diplerden aldıysanız burada tut demem ben. <laughs> Kesinlikle burada tut demem arkadaşlar. Şurada bak şu çizgi var ya, tek çizgi yukarıda. Burada tut demem ben. Katiyen tut demem. Burada ne yapılacağını zaten siz biliyorsunuz. Tarihi zirveler yani. Tarihi zirvelerinin zirveleri. Daha o noktaya hiç ulaşmamış yani. Daha da aşağı getiriyorlar. Bir de bunlar tavsiye veriyor. Evet şimdi arkadaşlar aşağıda neyi var? Az bir aşağısında desteği var. İşte bu aşağıdaki desteğini geldiği zaman şeyler de öyle arkadaşlar ya. Şimdi indikatör diyorsunuz ya, bazı arkadaşlar kendilerini borsacı sanan arkadaşlar var ya, indikatörcüler. 200 günlük ortalama şunu gösteriyor, şunu gösteriyor. Ya onu geç arkadaşım, geç sen kendi fikrini söyle ya. Kendi düşünceni söyle. Şimdi indikatörlerde mesela ünlü indikatörler var birkaç tane. Bunu kullanan borsacılar da var. Ama yanlış verme ihtimali de çok fazla arkadaşlar. Ben bakıyorum mesela satacak konumda al veriyor. Alınması gereken yerde al demiyor ama bazı hisselerde çalışıyor. O da çalışan hisseler örnek olarak gösteriyor. Bir de diğer hisselerde denesene aynı şey çalışıyor mu? Ben test ettim. Yani hatalı sonuç veriyor arkadaşlar yani. Hatalı veriyor. O yüzden dolayı da ben kendime güveniyorum. Kusura bakmasınlar. Ben indikatörü falan pek beni yanıltıyor arkadaşlar. İndikatörler çok yanıltıyor beni. Hataya düşürüyor. Ben indikatörlere böyle banka tavsiyelerine uyarsam o yandım yani, yandım. Yandım. Evin yolunu bulamam. Bu hissede arkadaşlar işte ne görülüyor? Bu hissede az bir şey aşağısında desteği var. O desteğini getirmişler. Tepki alımları bakın bu desteğinde beklenebilir. Yani tepki alımı falan yapabilir. %3, %5, %10 hatta yapabilir arkadaşlar. Hisse yapabilir. Ve endeksimiz de maalesef kötü, aşağı doğru çekiliyor. Desteği ne demiştik arkadaşlar, hemen yazalım. Madem inceledim. %3 altında bir desteği var. 14 14 13.97 arkadaşlar ya. 13.94, 13.97. Ben 94 diyeyim ya. Hatta 13.90 diyelim. Defterim nerede benim? Şuraya yazalım. 13.90'ı var. 13.90'a gelirse o da birkaç güne getirirlerse onu bilmiyorum da tepki alımı yapar arkadaşlar. Oradan bir tepki alımı, şöyle bir şey tepki alımı yapar. Peki orayı kırdırırlarsa daha aşağıda neyi var? Şöyle yavaş yavaş gelecektir illaki. Orayı kırdırırlarsa da aşağıda 12.44'ü var arkadaşlar.
Al sat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bankalar gibi yapıyoruz ama yaptığımız analizler de güzeldir arkadaşlar. Yani işinize yarar. Daha aşağısını şu an vermiyorum arkadaşlar. Daha aşağısı da kötü yani. Getirirler mi? Siz buradan sonra aşağı inerse bir daha sorarsınız. Daha aşağısını vermeyeceğim. Aşağıdaki şu desteklerini falan. Bu aşağı inerse kötü olur. Çok da iyi olmaz. İki tane desteğini verdim arkadaşlar. Buralarda mutlaka ve mutlaka tepki alımı yapar. Daha aşağı getirme noktaları da işte getirirlerse, hatta vereyim arkadaşlar, bir aşağısını daha vereyim. Bulunduğu noktadan şu aşağısını da verelim. Muhtemelen şuralarda getirirlerse tabii ki de. 9.96. Yani 3 aşağıda 3 yukarıda duruma göre verelim. Yukarıda ne var arkadaşlar? Öncelikle tepki alımı yapar ise, tepki alımı yaparsa aşağı gelirse, yani buraya kadar yaptırırlar mı arkadaşlar? Onu bilemiyorum da 15.81 yukarıda diyelim. Hani %8, %9 bazen tepki alımı yaptırabiliyorlar. 15.86 kırması halinde hissede ne beklenebilir? 17.55. Bankanın arkadaşlar size tut diye tavsiye ettiği noktalar işte şu an biraz daha küçülteyim. 3 tane yukarıda vereceğim ya tuttuğu noktalar. Şu zirveler arkadaşlar. Şu an ulaşabilir mi onu da bilmiyorum. Bir kere ulaşmış ama. Burayı şu an için vermeye gerek yok arkadaşlar. Şu an için vermeyelim. Hissenin yönü çünkü aşağı doğru. Burayı vermeyeyim. Zaten bu noktaya gelirse arkadaşlar bu nokta tut yeri diye tavsiye edemem ben buraya arkadaşlar ya. Bakın ben buraya tut diyemem ya. Ben sizi seviyorum çünkü tut diyemem burayı ben. Tercih size kalmıştır ama ben tut tavsiyesi burada veremem. Evet arkadaşlar bunları yazalım. Yukarıda neyimiz varmış? 15.81 kırması halinde ne var? 17.55. Aşağıda ne var? 13.90 12.44 9.96. Evet. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Farklı bir analize görüşeceğiz. O da bankaların artık al tavsiyesi verdiği hisseleri bazılarına bakayım. Onları da analiz yapayım. Böyle tesadüfen seçiyorum arkadaşlar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.